Eğer bir siyasetçi kızını, bir milletvekili kızını eğer mecliste işe sokuyorsa biz bu ülkedeki 3 milyon işsiz gence kendi liyakatleriyle iş bulacaklarına nasıl ikna edebiliriz? Sorun bu.
Kendi personel ihtiyaçlarını kendi usullerine göre, meclisin çünkü özel bir kanunu var. Yani dolayısıyla bu kanuna göre yapıyorlar. Bu detayına girmeden bu kanuna göre, yani bu yönetmelik ve şeye göre işe girdiğini ifade edeyim. Kaç lira maaş aldığını dün paylaştım bordrosuyla birlikte.
100 bin lira değil, 37.500 lira maaş alıyor dediniz.
Dolayısıyla da bunu daha fazla da kesintilerden sonra eline geçenin bu olduğunu ifade ettim. Şunu söylüyorsanız, siyasetçilerin kız çocukları evlerinde otursun.
Yo, asla.
Hiçbir yerde çalışmasınlar.
Asla.
Bunu da değerlendirelim.
Ne ilgisi var?
Şimdi ben size anlatıyorum.
O zaman her milletvekili kızını mecliste işe soksun.
Bakın çok iyi.
Her belediye başkanı çocuklarını çalıştığı belediyede işe soksun.
Hayır.
Ne güzel, onların da çalışmaya hakkı var deyip geçelim.
Şimdi Kübra Hanım, siz bir kere beni konuşturmuyorsunuz.
Dinliyorum sizi, buyurun.
İkincisi dinlemiyorsunuz. Üçüncüsü de ilk defa sizi böyle görüyorum, kasıtlı bir yayın yapıyorsunuz.
Yok, kasıtlı bir yayın yapmıyorum, soru soruyorum.
Benim aslında bu yayına gelirken tereddütlerim vardı. Arkadaşlara da bunu ifade ettim. Ama yayından kaçacak halim yok. Çünkü benim alnım ak, başım dik. Ben şu anda şahsım ve ailem, dün de söyledim. Ben herkese hak ettiği cevabı veririm. Cevabını veremeyeceğim hiçbir sorunun muhatabı olmadım. Çünkü bugüne kadar hiçbir yanlışın içinde bulunmadım. Siz de takip ediyorsunuz. Hep doğruları söyledim. Hep efendim yoksulun, fakirin, asgari ücretlinin, efendim her kesimin ihtiyacı olan, talebi olan her kesimin yanında durdum. Şimdi bir kere daha söylüyorum. Siz de dinleyin, herkes dinlesin. 5000'den fazla personel var. O personeller hangi usul, yasa, yönetmelikle girmişse benim evladım da öyle girmiştir. Bir ayrıcalıkla girmemiştir.